Kilowatt saatine doksan kuruş alıyor. Neredeyse dört misli fazla. Niye alıyor diyor. Beni niye cezalandırıyor diyor. Elektrikse masrafı ben yapmışım. E suyu getirmek benim değil senin görevin. Sen yapmıyorsun. O zaman benim elimi kolumu niye bağlıyorsun? Neden benim üretim yapmamı engelliyorsun diyor. E bunların görevi odur zaten değerli Urfalı kardeşim. Bunlar sorun çözmezler. Vatandaşı sorunun batağın içine atarlar. Sonra da ellerini böyle havada tutarlar. Sen can çekişirsin. Acaba birisi elini uzatacak mı diye. Bunlar sana el uzatmazlar. Sana uzanacak el halkın elidir. Halk Partisi'nin elidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin elidir. Çünkü biz senin sorununu birebir biliyoruz ve yaşıyoruz. Evet arkadaşlarım, oradan çocuk hastanesine gittik. Size iki fotoğraf göstereceğim değerli arkadaşlarım. Şöyle iki fotoğraf değerli arkadaşlar. Bu çocuk hastalıkları hastanesinde çocukların yattığı iki oda. Çok oda var. Ben ikisinin fotoğrafını getirdim buraya. Odalar altı metrekare. Odalarda dokuz çocuk ve anneleri beraber tedavi görüyorlar. Diyorlardı ya, sağlıkta devrim yaptık. İşte devriminiz bu. İşte devriminiz bu sizin. Değerli arkadaşlarım, anneler bize şunu söylüyorlar. Dokuz çocuk, yatak yok. Yerlere yatak sermişler. Anne ve çocuk yerde. Altı metrekarelik odalarda. Diyorlar ki çocuklar burada zaten hasta olur. Yani bırakın tedavi olmayı. Hekimlerle konuşuyoruz, yer yok diyorlar. Yer yok. Buradan özellikle bu hastanelerde çalışan, Şanlıurfa'da hastanelerde çalışan bütün hekim kardeşlerime ve sağlık çalışanlarına yürekten teşekkür etmek isterim. Lütfen onları hep beraber alkışlayalım.
Bakın, kişi başına düşen doktor sayısı itibariyle Şanlıurfa seksen birinci il. En geride. En geride. Kişi başına düşen doktor sayısı itibariyle. Şimdi sağlıkta devrim yaptık. Hangi devrimi yaptın sen? Kendine kaçak saray yapacağına Şanlıurfa'ya neden hastane yapmasın sen? Ve bir de modern bir cezaevi yapıyorlar Şanlıurfa'ya. Hani demişti ya Diyarbakır'da, sevgili Diyarbakırlar size modern bir hapishane yapacağız demişti. Ve Diyarbakırlar da koşa koşa gidip oy vermişlerdi. Şimdi bakıyor ki hapishane yapmakla oy alıyor. Çünkü hastane yapsa oy almayacak. O zaman Şanlıurfa'ya da bir modern hapishane yapalım dediler. Değerli arkadaşlarım, zaten bu hastanelerin hapishaneden hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. O çocuklara üzülüyorum. O annelere üzülüyorum. Yazık günah. Yazık günah. Bunlar bizim çocuklarımız. Tedavi görmesi gereken çocuklarımız. Ve çocuk ölümlerinin en yoğun olduğu illerden birisi de Şanlıurfa. Yazık günah. Biz bunlarla uğraşıyoruz. Bu çocuklarla uğraşıyoruz. Çiftçinin derdiyle uğraşıyoruz. Emeklinin derdiyle uğraşıyoruz. altı metrekarelik odada dokuz çocuk ve anneleri beraber tedavi görmesini istiyoruz. Emekliler daha iyi yaşam standartlarına kavuşsunlar diye istiyoruz. Çiftçi ürettiği ürünün alın terinin karşılığını alsın istiyoruz. Bizim derdimiz bu. Onların derdine vatandaşı nasıl biraz daha baskı altına alırım? Elimde sopayla nasıl biraz daha kafalarına vururum diyor. Onların derdi de o. İkimizin arasında dünya kadar fark var değerli yurttaşlarım. Biz iş ve aştan yanayız. Onlar baskıdan yanalar. Şanlıurfalı diyor ki bana ne sosyal yardımlardan diyor. Ben iş istiyorum. İş, iş, iş istiyorum diyor. Haklı mı? Sonuna kadar haklı. Kim verecek işi? E sen sosyal devletsin. Anayasada yazıyor sosyal devlet. Senin iş alanı yaratman lazım. Yaratıyor mu? Yaratmıyor. O zaman Haziran geliyor. Haziran geliyor. Oturacağız, yeniden düşüneceğiz. Sandığa giderken düşüneceğiz. Elimizi vicdanımıza koyup düşüneceğiz. Benim derdime kim derman olabilir diye düşüneceğiz ve oyumuzu öyle kullanacağız. on iki yıl denediniz. altı metrekarelik yerde dokuz annenin ve çocukların beraber yaşadığını da gördünüz.
Sorunlara çözüm üretmediklerini de gördünüz. Hastane yerine size hapishane yaptıklarını da gördünüz. E o zaman elinizi vicdanınıza koyacaksınız. Adresinizi değiştireceksiniz. Halktan yana bir adres. Namusludan yana bir adres. Hukuktan yana bir adres. İş ve aşktan yana bir adres. Nedir o adres? C H P, Cumhuriyet Halk Partisi. Biz bunlardan bahsediyoruz, onlar diyorlar ki hayır. Meclise iş güvenlik yasası getirdik. Bakın bakalım birisi konuşsun, nasıl tepesine vuracağım. Ya diyoruz ki bu olmaz. Bu doğru değil. Anayasayı askıya aldınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni arka bahçenize çevirdiniz. Yargıyı siyasallaştırdınız. Ya kardeşim, eğer bunu yaparsanız, bu süreç böyle devam ederse halkın direnme hakkı doğar dedim. Vay efendim, direnme hakkı önüne molotof kokteyl taşıyan birisinin önüne ben düşecekmişim, beraber gidecekmişim. Ya bu kadar da yalan olmaz ki yani. Ya gerçekten bu kadar da yalan olmaz. İnsaf denen bir şey var. Direnme hakkı evrensel bir haktır. Bir, direnme hakkı baskıya, zulme karşı direnmektir. İnancımızda da vardır bu. Zulme teslim olmak bizim kitabımızda yoktur. Direnme hakkı. Adam Taksim Meydanı'nda ayakta durdu. Duran adam. İşte direnme hakkı odur. Polis çopla geliyor. Elinde karanfil veriyor. Direnme hakkı odur. Tomas'ı sıkıyor. Açmış göğsünü. Sık ulan diyor, istediğin kadar sık diyor. İşte direnme hakkı budur. Direnme hakkı budur. Vatandaşın direnme hakkı vardır. Bu anayasa yüzde doksan iki ile kabul edildi mi? Edildi. Sen nasıl anayasayı askıya alırsın ya? Kimden izin aldın sen? Efendim yeni yasalar getireceğiz. Ne olacakmış? Vatandaşı dinleyeceğim. E zaten dinliyordun. Yasal güvence getirecek. Nasıl olacak? Hakime boş ver. Savcıyı da boş ver. E ben karar vereceğim, vatandaşı dinleyeceğiz. Bir de sıkılmadan, üzülerek söylüyorum, sıkılmadan efendim bu yasa neymiş? Avrupa Birliği'nde de aynen uygulanıyormuş. Pes ya. Vallahi pes. Daha bakın yeni arkadaşlar. Açıklama var. Avrupa Birliği yetkilileri bu yasanın demokratik olmadığı yönünde açıklamaları var. Ya başbakansın. Senin önüne bu açıklama metni konmuyor mu? Emin olun anlamakta zorluk çekiyorum.